Kızılcık Şerbeti'nde bir deli kontenjanımız vardı. Sanıyor musunuz ki Işıl'ın ayağını kaydıracak? Kiraz'ın bunu dememesi gerekiyordu. Gerçek hayatta böyle insanlara hiç tahammül edemiyorum. Ünal Köşkü'ne veda edecek, onu söyleyebilirim. Nursema ile Işıl'ın bir savaşını izlemeye başladı. Öyle böyle bir boyutta değil. Ay o sahne geldi aklıma. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün konumuz Kızılcık Şerbeti. Gülen yüzümden ve enerjimden belki anlamışsınızdır. Çünkü konuşacak çok konumuz var. Sezon finaline doğru giderken epeyce bir ortalık karıştı. Bakalım neler olmuştu ve bizi neler bekliyor, hemen masaya yatıralım. Şimdi en son biliyorsunuz Kızılcık Kıyamet neden koptu? Apo ve Işıl evlendi. Apo'nun artık biz antropoza girdiğine resmen emin olduk yani Işıl'la evlenmesinden sonra. Pembe'nin duasının okunduğu gün utanmaz arlanmaz herif ne yaptı? Gitti Işıl'la evlendi. Apo nefreti bizde artık öyle böyle bir boyutta değil. Yani geçmiş zamanlarda işte arada Fatih'e sinirlendiğimiz ya da işte başka karakterleri eleştirdiğimiz çok oldu. Ama Apo nefreti hepsini geçti. Bambaşka bir noktaya evrildi. Işıl'la evlendi. Işıl resmen Ünal Köşkü'ne giriş yaptı ve o evin hanımı olarak giriş yaptı. Bu arada bunu hani şakasına ya da evlendikleri için hani öylesine söylediğim bir şey değil. Kadın o eve hanım olmaya yemin etmiş. Bir de zaten hali hazırda bir hanımımız var. Kim? Nursema. Biliyorsunuz Nursema Pembe öldükten sonra annesinin yasını çok ciddi bir şekilde yaşıyordu. Ve annesinin yüzüğünü taktıktan sonra böyle bir şeyler oldu ve kendisi birden bir pembeye dönüştü. Hatta pembenin daha sinirli, daha agresif bir versiyona dönüştü. Zaten evde Nursema var. Bir de Işıl geldi. Hop, yeni bir savaş meydanı çıktı bu sefer de. Kızılcık Şerbeti'nde Nursema ile Işıl'ın bir savaşını izlemeye başladı.
Bana bak, o kafaladığın babama benzemem ben. Atarım seni. Şimdi defol.
Tamam canım. Dediğin gibi olsun. Burada rahat edemeyeceksen git tabii. Ama olur da ziyarete falan gelmek istersen önce beni arayıp müsait olup olmadığımızı sorarsın. Hı? Ben de sana gelip gelemeyeceğini söylerim. İyi geceler tatlım.
Işıl tabii ki Apo'ya aşkım, canım, cicim böyle konuşuyor, ediyor ama arka plandan da sürekli bir plan programlar yapıyor. Bu bölümde daha gelir gelmez biz bunu gördük net bir şekilde. Evin eşyalarını değiştirdi. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bunu hani Işıl'a gıcık olduğumuz için değil, eleştirmek için söylemiyorum. Pembe'nin gerçekten dizaynı, dekorasyonu çok daha iyiydi ya. Ya bu ev Allah aşkına görüntü ve nedir bu ya? Şeye benziyor. İki katlı kahveciler olur ya böyle hani ev gibi dekore ederler ya da falcı, fal evi falan. Öyle bir ambiyansı var evin yani. Hiç olmadı. Bütün eşyaları Işıl gönderdi. Yine Apo'ya böyle sevimlilikler, böyle sinsi sinsi davranarak. Nursema tabii karşı çıktı ama Nursema'nın şu an Işıl'ın karşısında pek bir şansı yok. Çünkü Işıl resmen Apo'nun karşısında iki timsah gözyaşı döküyor ve her istediğini hop elde ediyor. Ve bu durum daha bir süre daha böyle gidecek. Zaten sezon finalinde çok bir şey kalmadı biliyorsunuz. Sezon finaline doğru bir takım şeyler daha olacak. Yani Işıl'ın daha gözyaşıyla Apo'yu çok kandırdığını, hatta sadece Apo'yu da değil evdeki diğer insanları da kandırdığını göreceksiniz. Sizce Işıl'ın İlk yıktığı kale kim olacak? Şimdi biliyorsunuz Işıl'ı herkes cephe aldı. Şimdi Fatih cepheli, Nursema zaten sinirli. Doğa mecburen çok samimi davranamıyor, korkuyor. Nilay işte Pembe'den sonra asla Işıl'la yanaşmıyor. Mustafa zaten durumu yazık biliyorsunuz. Acaba bu insanlar içinde yelkenleri ilk kim suya indirecek Işıl'a karşı? Ben merakla bekliyorum. Çünkü indirecek isimler var diyorum ya, Işıl çok sinsi ve bu sinsiliğini kullanarak yapacak bir şeyler. Biz de merakla bekliyoruz ve izliyoruz. Hatta bu evden ufak da bir ipucu olsun, spoiler, birini gönderecek Işıl. Bakalım kimi gönderecek, yakın zamanda göreceğiz ama biri Ünal Köşkü'ne veda edecek, onu söyleyebilirim. Gelelim diğer, şimdi Fatih dedik, Doğa dedik, birazcık da diğer taraflardan bahsedelim. Bu bölümün çünkü asıl bomba olayı Fatih ve Doğa'nın olayıydı. Final sahnesiydi. Şimdi Defne ile ilgili birkaç video önce bir şey söylemiştim. Beni bir rahatsız ediyor. Tuhaf ve rahatsız edici demiştim. Tuhaf ve rahatsız edici olma sebebini bu bölümde gördünüz. Defne resmen Fatih'e yürüyor. Bengü'nün bir paylaşımı var. Koyabiliyorsak koyalım. Çok haklı. Gerçekten ben Defne gibilerden bizi Allah korusun diyorum. Gerçi Fatih de sütten çıkmış ak kaşık değil ama gerçekten Defne'nin rahatsız edicilik seviyesi aştı, başka bir boyuta geldi. Bir kere herkes de böyle çok hemen samimi olup da ay canım cicim diyen insanla bir böyle bir, bir dakika sende bir halt var demek lazım. Defne tam olarak onun örneği. Fatih de çok maalesef mesafesini koruyamadı yani. Şimdi doğruya doğru konuşmak lazım. Gerçekten artık Fatih'i eleştirmek istediğim için yapmıyorum bunu ama şimdi Doğa bir şey söyle yanlış anlıyor. Defne söylüyor, hmm, tamam diyor işte, ondan sonra gülüyor ya da geçiyor. Ay sen ne rahatsın diyor. Doğa'ya verdiğin tepkiyi Defne'ye de versene ama yok, vermiyor. Defne'ye tabii tepki vermedi. Yaptıklarını görmezden geldi. Defne de açık açık yürüyordu yani. Kusura bakmayın, gel beraber olsun. Ay o sahne <laughs> geldi aklıma. Gerçekten sinirlerime hakim olamıyorum. Gerçek hayatta böyle insanlara hiç tahammül edemiyorum. Eminim siz de edemiyorsunuzdur, kim eder zaten. Final sahnesinde de Fatih bu kadar hengamenin içinde bir kafa dağıtmak için spor salonundan arkadaşı doğum gününe gitti. Spor yapmak çok iyi bir şey ama bu spor salonlarından da soğuttular bu bölümümüzde. Gitti işte o partiye. Orada Defne de var. Sarhoş. Defne ayakta duramıyor. Kim yardım etti? Fatih. Şimdi adama derler ki sen niye yardım ediyorsun? Orada bir sürü kişi var. Sahnede sayın yani bir beş altı kişi görüyoruz orada. Onlar yardım etmiyor da Defne Fatih Bey yardım ediyor. Neyse yüzünü yıkamaya götürdü Fatih ve Defne birden Fatih'i öpmeye kalktı. Ne münasebet. Çok gerçekten yazıklar olsun diyorum burada. Tabii ki herkesin aklına ilk gelen eyvah Fatih yine Doğa'yı aldatacak oldu. Ama Fatih'e güvenebilirsiniz, aldatmıyor. Zaten tanıtımda da gördük bir şey olmadığını. Ben karımı seviyorum diyor Fatih. Ama işte yine de bu noktaya gelene kadar bir yerde dur demen lazımdı Fatih. Ben buradan yine de eleştirimi yapmak zorundayım. Çünkü izlerken sinirlendim yani açıkçası. Doğa'nın yerinde bir başkası olsa aynı bu şekilde sert bir tepki verirdi. Bakalım Fatih kendini nasıl ispat edecek? Nasıl Doğa'ya kendini affettirecek? Çok da kolay olmayacak. Birinin yardımını alacak Fatih. Onu söyleyebilirim. Bakalım kimin yardımını alacak ve Nasıl kendini affettirecek izleyip göreceğiz. Şimdi Doğa ile Fatih'in arası bozuldu. Diğer tarafta Nursema ile Firaz. Şimdi ben o kadar yükseldiğim bir çift ki Firaz'la Nursema. Firaz diye zaten biliyorsunuz o eski bölümlerde böyle Firaz Firaz diye burada haykırdı. Firaz hala değişmedi bu arada. Hala Firaz Firaz diye haykırıyoruz. Ama Nursema bu sefer Firaz diye haykırmıyor ve kalbini kırıyor sürekli Firaz'ın. İkili arasında da böyle soğuk rüzgarlar esmeye devam ediyordu. Firaz ne yapsa da ne etse de bir türlü Nursema'nın bu halini ve tavrını aşamıyordu. Ve bir sürpriz yapmaya karar verdi bu bölüm. Hani Nursema birazcık mutlu olsun, yüzü gülsün, bir rahatlasın diye. Ama kimin fikriyle? Işıl'ın. İşte diyorum. Işıl birazcık eve düşen yıldırım maalesef, bunu bu böyle yani. Ve Firaz'ı da böyle ufak ufak işledi, elinin içine aldı. Aslında kötü bir şey de yapmadı ikisi de. Hani burada yaptıkları şey Nursema'ya sürpriz bir nikah düzenlemek, onların resmi nikahını kıymak ve güzel bir organizasyona imza atmaktı. Firaz bunun için de çok uğraştı. İlk önce güzel bir evlilik teklifinde bulundu. Biz bu anları böyle gülerek izledik. Sonra gelinliğini giydi Nursema. Çok güzel bir ortam vardı. Bütün aile bir araya geldi. Mustafa da bu arada hastaneden çıkıp eve döndü. Ama tabii ki eve eski Mustafa olarak dönmedi. Yeni Mustafa olarak döndü. Mustafa'nın nasıl olduğunu biliyorsunuz. Bilmeyenler için de hemen bir sahne gösterelim. Yeni Mustafa ile bir tanışsınlar.
Tamam abi.
Mustafa'm.
İşte yeni Mustafa böyle bir Mustafa ve bu Mustafa ile artık insanlar yaşayacak. Bakalım nasıl olacak. Şimdi nikahta Nursema çok mutlu oldu. Firaz'a karşı böyle sevgisini dile getirdi, yumuşadı falan derken bu sefer orada Firaz çıktı, dedi ki ben Işıl'a teşekkür ederim bu organizasyondaki emekleri için.
Işıl'a da çok teşekkür ederim. Çok yardım etti bana. Sağ olsun.
Yok canım. Ben sadece minik bir yardım ettim o kadar.
Nasıl ya?
Şimdi niye dedim böyle bir şey? Bakın, dürüstlük güzel bir şey ama her yerde de bu kadar dürüst olmak bence gerekmiyor. Tam bu anda Firaz'ın bunu dememesi gerekiyordu. Tabii ki Nursema çok sinirlendi ve ikilinin yine arası açıldı. Hatta biraz konu boşanma kelimelerini böyle dökmeye doğru gitti. Düşünün yani evlendiğiniz gün boşanmaktan konuşuyorsunuz.
Dövdün kız beni.
Sen Işıl'la nasıl işbirliği yaparsın?
Nursema işbirliği yaptık. Sanki Allah Allah cinayet mi işledik ya?
Bir de herkesin içinde söylüyorsun.
E, ya, yalan mı söyleseydim Nursema? Ayrıca sen bende kafa falan bırakmadın.
Açıkçası Nursema ve Firaz için biraz kırmızı çanlar çalıyor diyebilirim ki ben ikiliyi çok seviyorum. Aralarının düzelmesini istiyorum. Ama Nursema o evden çıkmadıkça biraz Firaz'la arası eskisi gibi güzel olacak gibi gözükmüyor açıkçası. Önümüzdeki bölümlerde de bu krizlerin devamı yaşanacak. Ufak da onu ben bir söyleyeyim. Final sahnelerinden bir diğer bomba olayımıza Sönmez Anne'ye şimdi. <laughs> Beril, ay Beril'i konuşmak istiyorum. Kapatırken Beril'le kapatalım. Şimdi dizide biliyorsunuz mutlaka bir deli kontenjanının olması <laughs> gerekiyor. Sezonu Cemal'le açmıştı. Beril'le devam ediyoruz. Görkem vardı biliyorsunuz. Yani Kızılcık Şerbeti'nde bir deli kontenjanımız var ve bu kontenjanda mutlaka birinin olması gerekiyor. Şu anda da Beril vardı bu bölüme kadar. Beril biliyorsunuz Kıvılcım'a çok saplantılı, böyle ilgi delisi bir kadın olarak karşımıza çıktı ve söylediği her şey yalandı. Bu bölümde de söylediği yalanlar ortaya çıktı. Yani aslında her şeyi uydurduğunu Ömer öğrendi, Asude öğrendi. Foyaları ortaya çıktı. Kıvılcım da bu sefer şüphelendi, araştırdı ve Beril'in aslında doğru söylemediğini gördü. Hulki hiç ortada yok. Aslında gerçekten hasta falan değil. Hastane kaydı yok. Hiçbir şey yok kadının. Böyle tuhaf bir durumla karşı karşıya kaldılar ve korktular açıkçası. Yani biz neyle mücadele ediyoruz diye. Ama tabii ki Beril de akıllı bir kadındı bu noktada. Anladı hani bir şeylerin ters gittiğini ve hop ben Bali'ye gittim deyip evi kapatıp gitti ve zannettiler ki işte Beril kaçtı, her şey okey, normal diye. Ama Beril kaçmamış ve final sahnesinde Ömer'le Kıvılcım yokken eve geldi. Öncelikle Sevilay'ın kafasını yardı. Şimdi Sevilay'dan ne istedin? <laughs> Bir de orada Sevilay'ın kafası yarılıyor ve kıyamet koparken Sönmez hiçbir şey duymadı içeride. Sonra Beril'i gördü, diyor ki aa Beril'cim hoş geldin. <laughs> Ya yazık kadına gerçekten. Bu kadın ateşlerden, alevlerden kurtuldu, yangından çıktı. Bu sefer de sahilde denize falan itildi. Gerçekten kadın sürekli bir şekilde ölümün kıyısından dönüyor. Merak etmeyin, bir şey olmuyor. Tanıtımda gördüğünüz için spoiler değil, rahatlıkla söyleyelim. Ölmüyor, kurtuluyor. Orada bir ilahi güç ya da artık hayali Hulki mi alıp çekiyor <laughs> Sönmez'i bilmiyoruz ama düşmeyecek bir şekilde. Aksine Beril intihar edip atlıyor ve Beril'in hikayesi burada sona erecek bu bölümde. Onun arkasında da değişik bir şey çıkacak. Belki duymuşsunuzdur. Duymayanlar için de söyleyelim. Hulki ile ilgili şöyle bir detay söylüyor Ömer. Hatırlar mısınız? T ilk sezon finalinde kaza yapmıştı Kıvılcım'la Ömer. İşte o kazada ölen kişi Hulki'ymiş. Yani aslında o kazada Hulki ölmüş. İşte Beril de bebeğini kaybetmiş. Ailesi dağılmış. Böyle bir travmatik bir konu çıkacak oradan açıkçası. Yani hayali Hulki ile bayağı gülüp dalga geçiyorduk falan ama varmış öyle biri de ölmüş aslında yani. O yüzden Böyle değişik bir hikaye çıktı oranın da arkasından. Yani Kıvılcım'a olan takıntısı ve öfkesini Beril'in bir miktar kafada oturtabiliyoruz artık. Çünkü bugüne kadar şunu diyorduk, hani neden Kıvılcım ve bunun motivasyonu ne diye. Biraz konu buraya bağlanacak yani. Ama Beril'le ilgili konu kapanıyor. Ama Sönmez'le ilgili konu kapanmıyor. Bu sefer Sönmez de diyor ki işte ben çocuklara rahatsızlık veriyorum. Hop hadi ben huzur evine gideyim. Valizini topla huzur evine gidiyor. Sönmez anne bir evde oturtamadık. Bu kadın dediğim gibi yani kendi kreşini oynayıp kırmızı ojesini süren bir kadındı. Başına gelmeyen kalmadı. Yani ya kayboluyor, ya yangının ortasında kalıyor, ya uçurumun kenarlarına, sahil kenarlarına götürülüyor. Bu bölümde de evi terk ediyor. Muhtemelen geri döndürecekler. Hani öyle düşünüyoruz. Bakalım ne olacak, merakla bekliyoruz. Ve bu bölümün bir asıl sürprizi, kapatırken de onu söyleyip kapatalım. Işıl'ın eski sevgilisi geliyor. Işıl'ın eski sevgilisinin gelmesi sanıyor musunuz ki Işıl'ın ayağını kaydıracak? Biliyorsunuz ki kötülere hiçbir şey olmuyor. Ama biraz ortalık karışacak tabii. Bu hafta onu da izleyip göreceğiz. Saat yirmide Show T V'de Kızılcık Şerbeti'ni sakın kaçırmayın. Çünkü sezon finaline gidiyoruz. Yine bomba gelişmeler var. Ayrılıklar, gözyaşı, mutluluklar da olacak. Değişik değişik şeyler var yani. İzleyip görelim. Saat yirmide kaçırmayın. Ve bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.